Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde Selection Sort'u e, işlemiştik ve bu derste de başka bir sorting algoritması olan Bubble Sort'a göz atacağız. E, Bubble Sort'un e, sıralama mekanizmasından söz edecek olursak, şimdi şu görselden de yararlanalım. Elimizde bir array var ve bu array üzerinden ikili ikili giderek her seferinde baktığımız iki elemanın eğer e, sıralamaları yanlışsa ikisi arasında yer değişikliği yapıyoruz. Mesela burada altı ve ikiyi gördü. Yerleri yanlış. E, swap etti. Küçükten büyüğe sıralıyor. altı ile dörde baktı. Yerleri yanlış. Bu ikisini de swap etti. E, Bubble sort array'in üzerinden e, tekrar tekrar geçerek bu sıralama işlemini yapıyor. Şimdi yeni bir e, iteration dediğimiz, hani baştan sona gitmeye başladı. bir üçe baktı yerlerinde, üç beşe baktı yerlerinde, beş ile iki aralarında yer değiştirdi. Bu şekilde ilerleyerek array üzerinde giderek e, baştan sona ikili ikili e, yer değişikliği yaparak gittiği için e, en baştaki elemanı en sona taşıyacak kadar bir e, yolculuk yapmış oluyor array'imizin karşılaştırmaları. Ve en sondaki elemanı artık sıralandı gibi düşünebiliriz. O yüzden onu array'imizin sonuna yerleştirdik. Selection sort'ta ne yapıyorduk? Ee, mesela en büyüğü bulup, array üzerinden en büyüğü bulup direkt e, onu e, gitmesi gereken yere gönderiyorduk. Fakat e, Bubble Sort'ta yaptığımız durum biraz daha farklı. Array üzerinde her gidişimizde e, gittiğimiz elemanlar eğer yerleri yanlışsa onları da yer değiştiriyoruz. Altta bir tane daha farklı görselle bakacak olursak, e, şimdi array'in e, dağınık hali. Gördüğünüz gibi aşamalı aşamalı her seferinde e, birazcık ilerletiyoruz sorting algoritmasını. Selection sort'ta bu biraz daha farklıydı. İşte en büyüğü bulup başa yerleştirerek ilerliyordu. Bunda da yine bakın büyükler diziliyor ama bir yandan da hani diğer elemanlar da gitmeleri gereken yöne doğru azar azar kayıyorlar. Şimdi algoritmasına bakacak olursak burada aslında pseudocode dediğimiz türden de verilmiş. Pseudocode ne demek? Ee, bir bilgisayar algoritmasının, yani program dili olarak yazabileceğiniz bir şeyin normal bir e, insan dili kullanılarak yazılışıdır. Hani e, çok fazla detayına girmezsiniz ama e, bir pseudokodu doğrudan e, programlamak istediğiniz dile çevirerek kullanabilirsiniz. Şimdi burada bakacak olursanız bir prosedürden, yani fonksiyondan, metottan bahsediyor. Bubble sort demiş. A array'i sıralanabilir elemanlardan oluşmuş bir liste. Ve e, Bubble Sort'ta şöyle bir e, boolean değeri tutuyoruz, swap diye. Yani değiştirme yapıldı ya da yapılmadı. Çünkü Array'in üzerinden bir defa geçtiğimiz zaman eğer hiçbir değişiklik yapmadıysak, hiçbir elemanı, ikili elemanı aralarında yer değiştirmediysek demek ki array'imiz sıralanmış demektir. Bunu da e, gerektiği zaman durabilmemiz için bir mekanizma olarak kullanıyoruz. Yanlış yere tıkladım, geri gidelim. E, böyle bir e, swap diye ifade tutuyoruz o yüzden. Ne yapmış? For i eşittir bir to length a eksi bir demiş. Array'in üzerinden gidiyor bir for döngüsü. Bu for döngüsü boyunca eğer a i eksi bir a i'den e, büyükse o zaman ikisini swap et ve swapped ifadesi de doğru olsun, true olsun demiş. Daha sonra da bu for döngüsünü bitirmiş. Fakat dışarıda fark ederseniz bir repeat ifadesi daha var. Until not swapped demiş. Eğer değişiklik yapılmadıysa duracak yani. Değişiklik yapılmadığı bir ana kadar da şu kısmı tekrar et demiş. Şimdi biz programlama dilinde e, küme parantezlerinden yararlanıyorduk belli elemanları gruplamak için. Burada da indentation dediğimiz e, tablamadan, yani e, gördüğünüz gibi repeat bir defa tablanmış. Repeat edilecek olan kısımda e, repeat'in e, altına gelecek şekilde hani biraz daha sağa kaydırılmış bir biçimde yazılmış. Şimdi isterseniz biz bunu alalım. Java'ya çevirelim. Geliyoruz. Ee, yeni bir public void metod yapalım. Bunun adı da bubble sort. Ne yapıyor? Yine elemanları sıralıyor aslında. Farkları var mı? Evet, farkları var. Hem e, şey açısından farkları var. E, içindeki kullandığı mantık açısından farkları var. Hem de e, hız hız açısından veya farklı array'leri sıralayışı açısından farklar var. Şimdi array'imiz zaten burada erişilebilir durumda. Şu metodun signature'ı adı verdiğimiz üst kısmı olarak onun yerine geçiyordu. Şimdi repeat demiş until not swapped. Demek ki e, swap değişkenini biz burada bir belirleyeceğiz. Hmm. Bu bir boolean değeri olacak. Bakalım baştan false olarak başlatsak olur mu? Until not swapped. Yani e, burada bir while kullanacağız aslında. Swapped edilmeyene kadar. Yani aslında array üzerinden giderken swapped olmasını istiyoruz. Swapped olduğu sürece biz Aralarında ikili yer değiştirme olduğu sürece tekrar aralarında ikili yer değiştirme olan elemanları aramaya devam ediyor olacağız bu döngü boyunca. O halde ilk başladığımız zaman swept ifadesinin boolean değerinin true olması gerekecek ki bu while döngüsüne girebilelim. Her while'da ne yapıyoruz peki? Birden başlayıp A'nın length'i boyunca, yani A'nın array'in sonuna kadar gidiyoruz. Bir for döngüsüne ihtiyacımız var o halde. While'ın içine bir for döngüsü yazıyorum. Int i eşittir sıfırdan i küçüktür. Ee, burada bakalım nasıl tutuyorduk. Eleman sayısı demiştik. Eleman sayısından küçükken i değeri. Ne yapıyoruz? İ'yi her seferinde bir arttırıyoruz. Burada ne yapmış, ne demiş? Ee, eğer a i eksi bir a i'den büyükse onu yazalım. A, A dediğimiz bizim burada e, yukarıda ilk belirlediğimiz array'imiz. Onun adı da listeydi bizde. Listenin eğer i değeri, e, daha doğrusu i eksi bir değeri diyeceğiz buna. Eğer i'inci elemanından daha büyükse ikisinin yeri değişmesi gerekiyor demektir. Küçükten büyüğe sıralamanın doğru olması için. Swap metodumuz vardı zaten bizim. Ee, şu ifadeyi hatta doğrudan alabiliriz. Ne yap? O zaman bu iki elemanı yer değiştir. Tabi bizde A değil de e, liste array'imizin adı. Bu durumda swap''i de doğru yapacağız. Ee, şimdi bu kısımdan kurtulabiliriz. Diğer taraftan aldığımız pseudocode'dan. Kendi kodumuza bakacak olursak, e, şimdi eleman sayısı maksimum değeri alıyordu. Bir noktaya gelecek ki e, array'in üzerinde gitme işlemimiz duracak, yani bu for döngüsü daha doğrusu duracak. Dıştaki döngü de swap'in true olduğu müddetçe, swap true olduğu müddetçe dıştaki while döngüsü devam ediyordu. Demek ki bir noktada biz swap''i false yapabilecek bir şey yapmalıyız. Onu da tam şurada yapabiliriz aslında. Swap tamam true oldu. Yeni bir döngüye başladık. Şu ana kadar o, o döngüye ilk başladığımız anda yeni bir değişiklik yok aslında. Yani yeni değişiklik bu turda henüz karşılaşılmadı. Çünkü bu tura yeni başladık. Tura başladık. İkili ikili aralarında kontrol ediyoruz. Eğer değiştirilmesi gereken varsa o ikisini yer değiştiriyoruz ve swap'imiz true oluyor. Swap true olduğu için while'a tekrar giriyoruz. Eğer swap true hale getirecek bir işlem yoksa, yani bütün array sıralanmışsa eğer, o zaman e, E, bu metot bitmiş olacak. Yani işlemini görmüş olacak. Şimdi sayı dene e, class'ına gelelim. Selection sort ters yerine bu sefer bubble sort diyelim. Bakalım acaba çalışıyor mu? Çalıştırmayı deneyelim programı. Böyle bir hata ile karşılaştık. Index out of bounds exception. Ee, karşılaştığımız yerde bubble sort'un yüz on dokuzuncu satırıymış. Buraya gidelim. Şimdi burada eleman sayısı ile ilgili ufak bir hatamız olmuş. Eleman sayısı ne kadar gitmişiz biz? Ee, yani yani bir bakalım. Bir noktada aslında orada pseudocode'dan alırken de fark etmemiz gerekirdi. Ee, uzunluk eksi bire kadar gidiyorduk. Burada dediği üzere. Yani biz birazcık fazla gitmişiz. Eleman sayısı eksi bire kadar dersek bu hatayı düzeltebiliriz diye umuyordum fakat düzeltemedik sanki. O halde biraz daha bakmamız gerekecek. Şimdi e, düşünelim. Listemiz burada. Gerçi bir dakika, isterseniz önce sayı denenin içine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Ee, burada ufak bir sorun olmuş. Çünkü listeye ekle dedikçe eleman sayısını tamam arttırıyoruz ama <clears throat> array'imiz bizim e, şöyle bir şey yapalım isterseniz. Listeye bir tane eklemeyelim. O bu durumda yine bir hata aldık. Gelin o zaman beraber çözmeye çalışalım. Acaba ne gibi bir hatamız var? Sayı listesine geri dönelim. Ee, buradan selection değil bubble sort'a bakacaktık. Swept. Başta true dedik. Yani bu while döngüsüne giriyor olacağız. İsterseniz bir e, debugging yapmış olalım. Programın hatasını bulmaya çalışalım. Ne yapabiliriz? E, acaba kaç defa bu while döngüsü dönüyor ona bakalım. Döngü başladı diyelim. Mesela burada döngü başladığı zaman yanına da while yazalım. Ee, karışmasın. Sonra da for döngüsü içerisinde hangi elemandaysak e, onu yazalım. Eleman diyelim. İ'yi yazalım. Şurada tırnağı kapatacağız tabi. Artı diyelim. E, eleman sayısını da yazalım her seferinde. Acaba eleman sayısıyla ilgili bir sorun mu var diyerekten. Onun başına da karıştırmamamız, karıştırmamamız için E S diyelim mesela.
Böyle hatamızı bulmaya çalışalım bakalım. Şimdi çalıştırdığımızda gördüğümüz gibi ilk while'a girdi. Eleman sıfır dedi. Eleman sayısı dokuz dedi. Şöyle bir hatamız oldu bizim. Aa, orada fark etmedik galiba. Şuraya bir bakalım. Evet, i eşittir birden başlıyor burada döngü. A eksi bire o yüzden e, gidiyor. Biz burada sıfır dersek eğer listenin eksi birinci elemanına ulaşmaya çalışacak. Öyle bir hatamız olacak. Birden array'in sonuna kadar. Çünkü burada i eksi biri kullandığımız için i'yi birden başlatmamız gerekiyor. Eğer i eşittir sıfırı kullanacaksaydık ille e, o zaman da i artı bir ile i'yi aralarında karşılaştırıyor olmamız gerekecekti. Yalnız şimdi yine bir hata aldık. Bu sefer ne yaptık acaba? Swap sırasında bir sorun olmuş. Bubble sort'un yine aynı yerinden gidiyor bu hata. İ birden başladık. Tamam, sıfırıncı eleman yani. Nerede hatayla karşılaşıyoruz onu bir yazdırmaya çalışalım isterseniz. System out println'le i'yi yazdıralım her seferinde. Hatta başına i eşittir dersek belki daha e, doğru olur. Güzel, yani daha güzel görürüz belki. Bir çalıştıralım bakalım ne olacak. İ eşittir birde bu sorunla karşılaşıyormuşuz. Yani swap metodumuz i eşittir bir için işlememiş burada. Yine bir array out of bounds exception almışız. Swap metoduna da bakacak olursak aslında swap'te pek bir şey yapmıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Oradan alıp buraya veriyoruz. Buradan alıp oraya gönderiyoruz. Şeye tekrar geri dönelim. i bir için burası sıfır olacak. Yani sıfırıncı elemanıyla birinci elemanın aralarında yer değiştir diyoruz aslında biz e, programa. Burada süremizin de sonuna geliyoruz. İsterseniz bir sonraki bölümde buna devam edelim. Görüşmek üzere.